Selamun aleyküm herkese. Ne var ne yok arkadaşlar. İyisinizdir inşallah. Hepinize güzel hafta sonları diliyorum. Bugün de mis gibi bir hava var. Dışarıdayım tabii ki de. Aa, şu şeyleri unutmuşuz dışarıda. Ay çok böyle bir garip oldum. Erken kalktık. Erken kalktık arkadaşlar. Ondan sonra ay nasıl güzel hava. Böyle insan dalıp dalıp gidiyor. Erken kalktık geldik. Bir yere gittik geldik arkadaşlar. Ondan sonra biraz uzandım. Şimdi de kalktım, işimize gücümüze bakacağız. Burada da nasıl anlatayım? Burada da bir şey varmış. Neymiş bakalım buradaki? Sürpriz. <laughs> Ya arkadaşlar bakın benim kızım geldi. <laughs> Hiç de demediniz yani Gülizar ne bu yani bu kadar açtın ahırı, temizledin. Ondan sonra anlamadınız mı hiç arkadaşlar? <laughs> O kadar hazırlığı. Kızım. Zarife. Allah'ım yerim ben seni ya. Şimdi yani şöyle bir şey. Yani o kadar mesela odunluk bu kadar tıkış fıkış. Yani odunluktaki bir şeyleri bu açık yerlere koysan niye bu kadar burayı açtın madem öbür tarafı? Yani ne bileyim ben bir sürü şey hani kimse anlamadı burayı temizleme amacımı. Ondan sonra kızım, bu benim kızım arkadaşlar. Zarifem. Böyle daha alışamadı bize. Öfkeli, kızgın. Git diyor. <laughs> Dün mesela şu bidon, ben dedim ki şu bidonları hazırlarken belki dedim ama anlarsınız şu varilleri, bunların içi yem dolu şimdi. Eşim dün yem aldı. Şöyle bunda besi yemi var. Ondan sonra bunda düve yemi var. Onda da kepek var arkadaşlar. Bunda da bunlar da samanlarımız. Saman şimdilik bu kadar. Burada da suyumuz var. Şöyle.
Burada da Zarife'miz var. <laughs> Ay Allah'ım ya. Ya size var ya belli etmemeye çalıştım çok. Anmadım hiç belli etmemek için. Ama şey dedim ama hani burayı açıyorum bu kadar. Belki dedim anlarlar, hani diyebilirler. Gülizar Hanım tamam ahırı. Ay kusura bakmayın esnedim. Erken kalktık dediğim gibi. Zaten kaçtı? 6'ya geliyordu, yattım. 8'di kalktım. Gittik babaannemden. Babaannem bana bu düveyi verdi arkadaşlar. Hep diyordu zaten al kızım diyordu, al. Diyordum babaanne şu anda bakamam. Hani biliyorsunuz tedavi görüyordum. Ne bileyim ben bir sürü şey, gücüm kuvvetim yerinde değildi. Yine hala değil ama yine de ne oldu kız? Yine de hamdolsun bugünüme. İyiyim. O kadar da şey değilim. Ama hep erteliyorduk yani. Bugün yarın, bugün yarın. Geçen yine gittiğimde, halam geldiğinde gittiğimde yine dedi kızım dedi al. Vereyim sana dedi, al dedi, bak dedi. Eşim de dedi hayır. Neyse biz eve geldik. O gündür bugündür eşime hep diyordum Mustafa alalım, Mustafa alalım. Aklımdan hiç çıkmıyor, alalım. Derken biz bir hafta sonu, hatta geçtiğimiz pazar günü babaannemin kurbanlığına bakmaya gittik. Yine gördüm. Bunun ilk doğduğu dönemin videosu da var bende arkadaşlar. Geçmiş videolara baktığınızda görürsünüz. Yavru hali de var. Dur kızım. Yemliğin içine basıyor. Oraya basmaması için eşim bir şeyler yapacak. Eşim de uyuyor şu an. O da erken kalktı biliyorsunuz. Hayvan pazarına gitti. Getirmek için kamyon ayarladı filan. O da dinleniyor şu an. Uyansın. O da oraya bir şey çakacak. Sadece kafasını sokup yemeğini yiyebilecek. Öyle içine girip de ayaklarını basmayacak. Böyle bir tahta yaptı. Ama koyduğum yemi de yemiyor. Getirdiğim şeyleri de yani çok ucundan alıyor. Daha şey olmadı yani, alışmadı. Öfke. Çok öfkeli. Bunun annesi de biraz böyle tepe şeydi. Nasıl tepesi atık. Anneannesine çekmemiş. Bunun anneannesi çok hanımefendiydi. Bu da annesi gibi hırçın. Hatta annesi gibi hırçın. Kızgın. <laughs> Ya da şey yeni geldi diye mi öyle bilmiyorum. Alışır inşallah. Allah'ım Allah'ım. Ne oldu kızım? Üşüyor mu? Ben anlamadım arkadaşlar. Böyle bacağı şey yapıyor.
Sıcak burası. Güzel.
Böyle, o herhalde şeyden yeni diye.
Durum böyle işte arkadaşlar ya. Buna bir yem yapalım. Öğlen samanı yapalım bakalım. Babaannem sabah doyurdu, suladı. Eşim hayvan pazarına gitti. Ben babaannemin yanına geçtim. Biraz babaannemle sohbet ettik. Dedi ki şimdi o bana al deyince benim aklımdan çıkmadı. Neyse almayı aradık. Dedi ki merada dedi biraz otlansın, bahar otunu yesin dedi, öyle alın, acele etmeyin. Ama ben bir kere buraları açtım, hazırladım. Yani kafaya koydum, alacağım. Dedim babaanne bahçede dedim otlatırız. Benim bahçem çok otlandı dedim. Tamam kızım o zaman dedi. Şimdi ben bunu bahçeye salsam bu bahçeden bir yerden bir yer bulur kaçar. O kadar şey. Çünkü daha bize alışamadı, bahçeyi bilmiyor. O yüzden salmayacağım hemen. Hem bu arada otlar daha da uzar. Zarife bahçeyi biçer artık. Makineyle biz biçiyorduk. Artık Zarife biçecek inşallah. Durum böyle işte arkadaşlar. Sürprizimi beğendiniz mi arkadaşlar? Gerçekten belli etmemek için. Dün Elif bidonları yıkarken anne hayvan pisliğini nereye atacağız dedin değil mi sen? Dallar var dedin şeyin önünde. Hayvan gübresi atacağımız yerde. Ben de diyorum ki Elif tamam sus. Anlamadınız mı orada? <laughs> Geçmiş videoda yani dünkü videoda öyle dedim. Evet, hayvan gübresinin oradaki dalları bugün halledeceğiz inşallah. Durum böyle. Şimdi ben biraz saman yapsam mı? Şu şeyi leğendeki bakın şöyle arkadaşlar. Sebze kalıntılarını. Bakın evden bir sürü yallık çıkıyordu. Şimdi artık ineğimiz yiyecek. Bunu ver kızım şey hayvana bakayım. Yiyecek mi? Geldiğinde biraz tuttuk, yemedi. Yani yedi de.
Vermem ki.
Niye? Niye?
Korkuyor.
He, sen tut o zaman ben vereyim. Ne oldu kızım? Ne oldu aşkım? Ah. Bu leğen kırık arkadaşlar. Eski leğen. Kırık. Önüne yem dökmüştüm. Onu da yememiş. Böyle bir garip. Alışma sürecindeyiz arkadaşlar. Alışabilirsek mecbur alışacağız yani. O bana, ben ona, daha alışamadık. Daha sevemiyorum henüz. Çünkü dediğim gibi istemiyor. Hadi ye kızım, hadi ye kızım. Niye yemiyorsun kızım? Bak meyve kabukları var. Salatalık var.
Böyle ezanımız da okundu arkadaşlar. Ben de Efe'yi çağırayım. Efe ile Elif'le o dalları oradan alalım. Malum bu hayvanın pisliğini atmak için oranın açılması gerekiyor. İşte size diyorum dün. Orayı açmam lazım. Oraya bir şeyler ekerim. Belki yine ekerim kıyısına köşesine de. İşte anlamayın diye öyle şeyler dedim hep. Böyle yavaş yavaş. Şimdi yemliğin içine dökmedim arkadaşlar. Leğenin alt kısmında hani yal sonuçta ıslak. Sulu olabilir. Bunu da hayvan şey yapmasın yani, yemliği ıslanmasın diye leğenle verdim. Leğenin altı kırık, sağlam değil. Kurban olurum sana, ne tatlı yiyor. Ana. Sinirli sinirli arkadaşlar. Hele. Oh, ye kızım ye. Aferin sana. Ben daha sana ne güzel şeyler yapacağım. Sürprizimi beğendiniz mi arkadaşlar? Nasıl buldunuz? Yani 2 gündür, bir gün öncesinden biliyorsunuz buradan şişelerimi taşıdım, tencerelerimi taşıdım. Bir gün sonra bu odunları attık, buraları süpürdük. Sürprizimi beğendiniz mi? Yani hiç anlamadınız diye düşünüyorum. Çünkü anlasaydınız yorumlara yazardınız. Hiç anlamadınız. Ondan sonra yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir de abone olursanız, beğeni yaparsanız, beni yorumsuz bırakmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorum yapan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Biraz heyecanlıyım bugün. Bayağı bir heyecanlıyım hatta. Hani eve bir bebek doğar ya, evde bir panik, bir heyecan olur. Bize o panik ta cumadan başladı. Çünkü net kararımı cuma vermiştim. Arabayı, işte kamyonu, babaanneme haberi, her şeyi cuma ayarlamıştım. Biz cumadan bu yana heyecanlıyız çok. Biz o günden bu yana bir hazırlıklar içindeydik ve dedim ki getirmeden söylemeyeceğim arkadaşlarıma dedim. Getirince söyleyeceğim. Hatta eşime bile dedim ki videolarda bahsetmeyeceğim dedim. Sürpriz olsun dedim. Öyle sürpriz yaptım. Güzel kızım. Şuraya da bir kapak yapacağız arkadaşlar. Oradan da bayağı bir soğuk geliyor. Oraya da bir kapak yapalım. Çünkü babaannemin ahırı sıcaktı. Burası çok soğuk. Bu hayvan hasta olur. Oraya bir şeyler ayarlayalım. Şöyle Zarife'ye saman geldi arkadaşlar. Eşimin arkadaşı 5 balya saman getirdi. Şöyle Zarife'ye afiyet olsun.
Sen niye yatmıyorsun hiç kızım? He? Niye yatmıyorsun? <clears throat> Şimdi eşim şuraya cam yapacak arkadaşlar. Cam derken yani burayı kapatacak hayvan. Buradan gece üşür. Dur kızım, dur kızım, dur, dur, dur. Korkma. Korkma, çuvalı aldım. <clears throat> Böyle arkadaşlar. Kızçemiz geldi. Hepimize hayırlı olsun inşallah. Daha etrafı tanıma aşamasında koklayıp duruyor. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma destek olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Herkese güzel hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.